Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Seher'e atılmak istenen iftira bakalım Nedim tarafından açığa çıkarılacak mı? Yaman yaşamış olduğu çelişkilere bir yenisini daha ekleyecek mi? İkbal ve Zuhal yeni planlarına Seher'e atılan iffetsizliği de eklese de her gerçek bir gün açığa çıkmaya mahkumdur. Ancak Yaman nasıl bir tavır takınacak, bu atılan iftiralara inanacak mı yoksa her koşulda Seher'e olan güvenini gösterebilecek mi? En çok bu konu merak ediliyor. Hepsi ve daha fazlası Emanet'in yeni bölümünde Kanal 7 ekranlarına çıkacak. Kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Güle güle arkadaşlar.